Arkadaşlar hepinize merhabalar, ben Lostanga. Efsane bir içerikte tekrardan sizlerleyiz. Bugün Çin sunucusunun en iyi jungle'larından birisini analiz edeceğiz arkadaşlar. Efsanevi derecede de top bir bu oyuncu. Bayağı yüksek puanlara çıkmış. Daha öncesinde de zaten e, kanalında mevcut bu arkadaşın e, videosunu analiz ettiğim. Bu sezonda da Edim top bir Riven'a ulaşmış. Bu adam gerçekten arkadaşlar bu oyunun piri olmuş. Yani belli bir seviyeye gelmiş. Kendini kanıtlamış. Baya baya e, güzel işler yapmış bir insan. Ayrıca de çok güzel oyunlar yapıyor. Ya bu tarz içerikleri çekmemin sebebi biliyorsunuz arkadaşlar. beş v beş e-spor maçları çekiyorum.
啊，你咋地了？
Genel olarak da e, Çin sunucusunun en iyi oyuncularının analizini yapmak istiyorum. Neden? Daha çok sizlere biraz daha e, iyi oyuncular neler yapıyor, Asya tarafında insanlar hangi tarzda oyun oynuyor. Bunları size göstermek için bu analiz videolarını yapıyorum. Umarım siz de beğeniyorsunuzdur. Eğer beğeniyorsanız arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olup bir tane de yorum bırakırsanız çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar Blue Side'dan başladı. E, rotasyonu büyük ihtimalle sete doğru olacak. Tabii ona göre bakmamız lazım pathing'ine. Şimdi şöyle bir durum var. E, Jungle'da en önemli şey arkadaşlar bir kere rotasyon, ikinci olarak orman dön- dönme.
啊，青白的应该是打不开的，我 抓不住那条 时间买貂蝉 打飞了。
Hatta ilk başta orman dönme oluyor. Yani adamın şu anda orman dönmesini aslında antrenman modunda taklit etmemiz gerekiyor. Bak adam ormanı kaç saniyede dönecek görüyor musunuz arkadaşlar? Bak kuşları kesmeden kuşları Red'in orada kesiyor. Ve bir yirmi iki saniyesinde hemen hemen bakın tam, tüm clear'ı kaç saniyede atıyor.
他 妈的，你抓不到，算了，抓不到了，我回家了。
Aslında jungle oynarken bunu kendinize geliştirmeniz lazım.
我来了，我来了，我来了，我不回家了，我来了，我来了。
Kayacıkları almadı. Sete doğru gidiyor.
打他，打他，留他，留他，留他，我来了。
Çünkü Sett çok öne girdi.
你别被换了，你别换了。
Ve kilo, kill olacak. Aynen öyle. Kill'i de aldı. Bu tamamen e, Sett'in trade'ini e, Sett trade'e girdi işte.
外号没貂蝉，乱的上面。
Ray, Riven'in nerede başladığını görmediği için mecbur Garen'de fight atıp Riven'de çok güzel bir kill aldı.
嗯，对，我是默默的粉丝。
Yani nerede kalmıştım arkadaşlar? Çok hızlı bir şekilde orman dönmeniz gerekiyor.
你把 你貂蝉献了吗？
Eğer ormancı oynuyorsanız, ormancı e, T R'de jungle'lar için söylüyorum.
我跟你 们说了青海的他是不 是貂蝉了呀？
Ya da abi ben ormancı oynamak istiyorum, neler yapacağım diyorsanız abi bu videoyu dikkatli olarak izleyin.
今天貂 蝉献了。
Bak adam neler yapıyor.
哇，你这 个打的呀？我知道，我说青海你貂蝉 献了没有？
Adam clear'ını atıyor. Bak ormanda hiçbir şey bırakmıyor.
把貂蝉装了。
Buna da önem vermeniz gerekiyor.
我让你 中路加里给你打的你中路。
Bak şimdi
没事没事，杀我。
şöyle bir şey söyleyeyim.
我帮你把这 边打残，你们 中路加里扔个 Q，扔个 Q，扔个 Q 就走，扔个 Q 就走，哎，不是你，
Ee, burada tabii mid lane oyuncusunun da bu arada bak minyonlu ana
过，
<laughs> ulan dedim minyon, minyonları salacaktı. Salarken öldü. Bari tanklasaydı belki ölmezdi de. Çünkü Riven kill'i aldı. Oradaki farmları da Galio'nun almasını istiyordu da. Yone'ye gitti, kill gitti ya.
你 说你扔个Q 啊，你怎么直接 A 了呀，你 A 你 A 你不死的吗？你 A，我在的我在的，别急别急，我再看我再看，
Camille. Güvenin orada olmuyor. Abi çok güzel kill ya.
先杀两个，先杀两个，三个能杀吗？怎么他 妈追不上我他妈了，兄弟，这个开太大了，这不行，追不上了，一丝血算了，追不上了，能 杀掉的，你看你杀不掉的。
Onu aldım mı? Yok. Red'e ölür mü? Ölmez. Şimdi şöyle bir şey var. Ee, daha deminki pozisyon için söyleyeceğim arkadaşlar. Burada tabii ki e, Galio'nun da oyunu var. Güzel bait dedi. Çünkü mesela orada öne adım attı. Yone de direkt dedi ki bu hata yaptı. Hata yaptığı için ultiyi attı. Riven de orada gelip kill aldı.
他听到 他下面小猪 啊，看一下，
Yani bu tamamen e, jungle oynarken eğer takımınız çok kötüyse taşımanız bir tık zor oluyor.
不给他拿，不给他拿。
Ama yüksek elolarda genel olarak bunları çok iyi oynayan oyuncular, zaten bilgili oyuncular genel olarak bunu yapıyor.
我 要 进野区，我要进野区。
Bilginiz olsun ama bu tarz orman dönmesi olsun, rotasyonlu olsun genel olarak yapmaya çalışın.
回回 线吧，哥们，回线 吧，回线别死了，可以打，可以打，
Bakın efsane derece dereceli oynuyor bu arkadaş. Bak Yone'den çok güzel ulti geldi.
可以打，别走，别走。
Orası kötü olabilir diyeceğim. Çıkmaları gerekiyor bak. Ama Riven'in anlık hasarını unutmuşum.
注意到没闪现了，永远没闪，永远没闪。
Set.
秒了没有？
Bak adama W attırmadım.
秒下来这个杀不了了，这个 杀不了了，大哥，杀不掉了，该杀不掉了，没人跟你 了，了，没人跟你了。
Q C C'sinden. Şampiyonunu bile tanımak önemli arkadaşlar. Mesela bu şampiyonu oynuyorsanız e, şampiyonun maksimum zirvesini, hasarını, neler yapabileceklerini bilmeniz lazım.
青钢影 不上半区，
Yani alıp bu videoyu izleyip hemen ilk maçta bu tarz olayları yapamazsınız.
你们 上路别 给青钢影机会了，来青钢来上面，别给青钢影了。
Biraz spamlamanız gerekiyor. Bak buradan ona göre can bırakıp kuşlara dönecek mi? Ayak dön dönmedi. Artık belli bir item seviyesine geldikten sonra artık hızlı dönüyor diye onu yapmıyor.
小心点，小心。
Şimdi arkadaşlar ben tamamen şu an jungle main olmadığım için e, adamın yaptığı hareketleri, mantıklı olan hareketleri sizlerin belki görm hani görmüyorsunuzdur. Ben de onları sizlere söylemeye çalışıyorum. Tamamen daha çok bilgi sahibi olabilirsiniz diye. Abi hiçbir zaman şunu unutmayın arkadaşlar. Hiçbir zaman öğrenmekten vazgeçmeyin abi.
把上面的小猪拿了吧，兄弟们，上面小猪拿了，我不拿白不拿，
Yani bilmemek zayıflık değil abi. Hani madem bu oyunu oynuyorsan, bilmiyorsan zayıflık değil.
青钢影也在的，
Abi oynayacaksın, öğreneceksin.
一秒了，一秒，拿吧拿吧。
Ama mesela her zaman söylüyorum ben. Bunu kim, çoğu profesyonel oyuncu bile ne söyler. Bu oyunu ne kadar çok oynuyorsanız arkadaşlar o kadar da çok izlemeniz lazım profesyonel oyuncuları.
有他吗？有两秒了，太勇了，太勇了。
Abi Riven çok fazla vurmuyor mu lan? Ama gold farkı olarak Camille'a bayağı fark attı ya harbiden.
他不用 过来打我，我帮你推荐了家里，我给你放个小猪，兄弟，我回家了。
beş sıfır bir.
这一条龙拿些个，
Şu an ejder ve alamet çıkacak.
这一 条龙拿些个。
Hızlı geçiyor da göremiyorum şu anda. dört bin altı yüz yapmış herhalde. dört bin üç yüz lira yap, üç yüz yapmış Camille. üç yüz lira ne?
直接动，直接动，他忘了，
Bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, Riven daha worth bu arada Camille'a göre. Daha hızlı orman dönüyor. Daha hızlı mobil.
他们在摸小龙，小龙可以给。
应该打。
Yani birebirleri daha güçlü.
哎，哥们你
Camille zamanla güçlenen bir şampiyon biliyorsunuz. Bak şu tarz hareketleri abi jungle oynuyorsanız yapmayın. Şey jungle oynuyorsanız bu hareketleri yapmıyorsanız oynamayın.
小 心哦，上路小心小心。
不打不打。
我先拆中路吧，该不。
Bunu çoğu elolarda bilin. Hani mesela eğer yüksek elo oynuyorsanız ya da yüksek eloya çıkacaksanız bu tarz durumu yapın.
我有大的，我有 大的。
Şimdi ne diyeceksiniz?
我再往上路靠，追一下。
Arkadaşlar adam daha demin alameti aldı. Ee, kırmızı takımda ejderi aldı mesela.
有人追 吗？中路？
不 好追啊！
Hemen oraya yetişemeyeceğini biliyor Riven.
能 追，我在，我在。
Direkt karşı ormana girdi.
好动好动。
Bak çok güzel bir pozisyonda geldi. Onu da aldı bu arada. Onu alıp vadiye atacak mı? Yok.
你们可能太靠了，
Kuleyi alacakları için
你打小鸡也没。
Riven'i buradan kesebilir mi?
加油，永恩，快点单杀默默，加油，永恩，加油啊，永恩！
Güzel bak, W'su gelecek. Keser. Keser burada. <laughs> Güzel oynadı.
选废物啊，永恩！
牛逼！
Adam biliyor çünkü şampiyonun hasarları ya. E çünkü ben mesela adama şaşırmak istemiyorum çünkü her şeyi doğru yapıyor.
我这永恩差点就把我杀了，我
Yani o kadar fazla orman spamlamış ki mesela e, hangi salisede keseceğini biliyor, orman kemplerinin kaç salisede geri döneceğini, yani e, belli bir şeyde alışkanlık hale geliyor. Yani hepsini hesaplamış zamanında.
你们别压这么深啊！你们 守线守线啊！
Artık oynaya oynaya alışkanlık haline getiriyor.
别 三四个人在中路压着，压着没电闪。
Şundan bahsediyordum arkadaşlar. Ormancı bir yere, karşı ormancı bir yere gank atıyorsa, siz karşı taraftaysanız
快 走，快走，大哥不在。
永恩没大的，别乱压他，大 宝线来带节奏。
eğer, mesela adam mesela bota gank atıyor, siz red side'daysanız abi direkt karşı karşı e, jungle'a girmeniz
我把线处理好就行，我来带节奏就行，在。
有一人大宝剑。
gerekiyor. Direkt gir abi. Bir tane golem kessen bile abi senin için worth. Blue'yu alsam worth. Anladınız mı? Yani çünkü adam orada mesela kill çıkartamazsa siz avantajlı oluyorsunuz. Hadi kill çıkarttı. Adam iki aldı, siz de bir tane alıyorsunuz. Bu oyunda böyle arkadaşlar, geri düşmemek için rakip iki alıyorsa sizin illa bir tane işlev almanız lazım. Yani bir tane skor almanız lazım.
我再往下靠，他下路这 个线了，在 后面，
Yani bir tane orman kempi, onun fazlasını almanız lazım ki oyunda durabilirsiniz.
我在靠。
Riven çok güzel geliyor. Güzel bir pozisyon. Orada double kill'i var. Zyra, Zyra ama devam, devam edecek. Bir oy ulan zamanında var ya, o ultisi olsaydı double kill'i elindeydi.
牛逼牛逼！我有点不好跟你们了，兄弟。
Sanki devamı biraz troll gibi.
看这个，看这个，看这个永，看这个永。
Kim oraya gelen kim? Yone.
Go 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 用 go 用 go 用！
<laughs> Yone
下路过一波线，把下路塔拆了吧，我来把中路线接了。
hmm, Yone'den güzel bir satış olmuş yani abi.
Şu anda Riven oyuna hükmediyor abi.
我知道了，平安也没敢进来。
Şimdi baktığımız zaman aslında rakip şey, e, jungle oynayan bu adam abartılacak bir şey yapmamış gibi gözüküyor.
啊，我走了，你们下去我就 放了，开不了家。
E, tabii oyunda bazen de doğru fırsatlar ayağına gelme gibi olasılık da oluyor mesela.
上 路线已经 过了，你们吃了 吧，家人们，把上路线吃了，家人们，我 杀不了了，他不强了。
Adam orada base atacak dedi. Kayacıkları alıp ya scuttle alacaktı ya da e, base'e dönecekti mecbur. Orada set kill'i geliyor mesela.
把上路线补了，我 这么不下五。
Mid'e gidiyor mesela ama bunları yaparken de haritayı takip ediyor. Ama set kill'i tamamen e, anlık gelişen bir olay.
下午 是 跳技能，
Çünkü oyun oynarken genel olarak bunlar gelişiyor. Tamamen haritayı takip edip ormanı hızlı dönüp doğru yerde doğru şey doğru zamanda doğru yerde olmanız lazım arkadaşlar.
刚好兵路家 人在，
Bunu da haritayı, koridoru,
小心上路，他蓝区快吃了，蓝区进了，
mesela koridor laning safhaları da bilmeniz lazım arkadaşlar.
小龙三十小龙 不要紧上路别打，我不要进蓝区，我都不要进蓝 区，我们上你 上路小心点。
Adam mesela sizin sizin mesela takım arkadaşınız lane'i ittirmiş, minyonları biriktirmiş, tamam mı?
他们五个呀，喂，
Abi ne oluyor? Kule altına bir gank gelecek. Mecbur sen de onu görüp onu takip etmen lazım. Orada çok güzel bir fight dönüyor. Riven oraya yetişirse var ya yok eder.
我在靠，我在靠，我快过来杀完了。
Adamda gold hastalığı var. Minyon almadan gitmedi. En doğrusunu yaptı. Şu anda toplayıcı olarak geldi bu arada. Gel abi. Tamam. <laughs> E'sine geri dönmeye bile izin vermedi. Şimdi burada mesela engage olarak normalde Riven çok önde.
先把小龙 拿了先，我拿了之后杀。
Genel olarak şu anda Blue takım önde yani Riven sayesinde. Engage'i genel olarak Riven atıyor. Geriden gerisini Garen tamamlıyor ya da Garen disengage olarak arkasında duruyor. Şu anda Riven'in yaptığı tamamen toplayıcı.
还差 一个护盾，
Ne oldu? Kendi takım arkadaşları fight atarken doğru, doğru pozisyonda geldi.
大龙别 急啊，别大龙我先买个护盾出 来，护盾差五百块，我把蓝区杀了之后回家，护盾把拿来当一个中大龙。
Kill'leri topladı. Şimdi ben e, oyundaki reaksiyonları size anlatmaya çalışıyorum. Yani adam nasıl bu seviyeye geldiğini size aslında bunu söylemeye çalışıyorum. Adamın yaptığı olay gold. Ve dediğim gibi lane'i takip etmeniz lazım abi.
上 路买个护盾出来，呃，
Bir bak mesela bota. Rakip koru mesela rakip rakip takım abi aşırı derecede ittiriyor. Sizin mesela kulenize yakın tarafta oynuyorsa abi çok rahat bir şekilde oraya rotasyonunu at.
你中路可以打 一下的，中 路起开可以 打可以打，打 就行打就行，打打打，
Adamı sıkıntıya uğrat.
别怕别怕，我在的，别怕别怕。
Tamam. Artık çok önde bu arada. Ee, burada güzel W'den kaçtı. Set öldü. <laughs> Oy, abi çok tatlı değil mi? <laughs>
摸大了，摸大了，摸大了！
Yani Riven'in de bu mesela yakaladığı pozisyonunda kesiyor ya.
你们上去去 看一下就行，你过 线就好了，上路你过线就行了，上路。
Abi çok tatlı duruyor. Her neyse arkadaşlar, adam on altı sıfır üç oldu ya.
你不 用杀他，你过线，你别和他打架，他能秒你。
Bu maçı döndürmek için yani Riven'in büyük bir hata yapıp e, güzel bir pozisyona kesmeleri lazım.
他 在中路 出去啊，你上线啊。走啊！
Yani şu anda Riven'i kimse kolay kolay kesemez. Dediğim gibi arkadaşlar, laning'de, e, laning'de kontrol etmeniz lazım.
大龙。
Orman, orman camplerinizi bırakmamanız lazım. Tabii bu tarz durumlarda bırakabilirsin. Artık öne geçtiğiniz baron var vesaire filan. Ama bak öyle durumda bile adam redini alacak. Oradan kuşlarına gidecek büyük ihtimalle. Aynen öyle. Ama adam mümkün mertebe bırakmıyor. Çünkü bu oyunu gold kazandırıyor arkadaşlar. O yüzden sadece ormanda orman camplerini kesip e, iş yapamazsınız. Yapacaksanız arkadaşlar orman camplerini düzgün bir şekilde keseceksiniz.
哎呀，好的，下路出来 再见。
Tabii onu bırakmayın bu arada. Bir de lane'leri kontrol etmeniz gerekiyor.
下路 出来感觉他们 我就在上路就好了。
Koridor bakacaksın abi, hangi koridorun kazanıyorsa e, düzgün bir şekilde kazanan koridora gitmeyi tercih et. Baktın e, bottaki koridorun kaybediyor ama ölmüyor. İşkence çekiyor. Rakip takım hata yaptı. Sen de o fırsatı, o, o krizi fırsata çevireceksin. Hem botunu öne geçireceksin hem de sen öne geçeceksin. Yani çoğu, çoğu hepimiz bu durumu biliyorsunuz zaten.
我 来了，
Ama takip etmenizi öneriyorum yani oyunlarda. Bu tarz durumlar oyun kazandırır. Adam öyle bir oyun oynadı ki mesela.
两 秒了。
Tabii bazı durumlar dedim ya, güzel denk geldi. Ondan, ondan durumda adam hata yapmıyor arkadaş. Bak adam hata yapmıyor. Temiz oyun oynuyor. Farkındaysan bak.
对，一波吧，一波吧，一波吧。
Nerede fight atacağını biliyor, ne zaman çıkacağını biliyor.
啊，这杰拉布秒怕了，这杰拉，我手上都没技能，兄弟，我大招也没有，这杰拉布秒怕了，离近点就直接交闪跑了，兄弟。
Bitti. Adam o kadar kolay izletti ki bize maçı mesela. Bu maç ne ara bu kadar çabuk geldi, ne ara bitti? Siz bile fark edemediniz değil mi? Adam abi dokuz bin altı yüz puan toplamış, siz gördünüz yani.
再 拿个二十八分就七就九千七百分。
Şimdi arkadaşlar bak on dokuz sıfır üç, on dokuz K para kasmış. Rakipte en yakın Sivir, o da on bir K. Karşı jungle sekiz bin altı yüz seksen yedi. Şimdi oyunu jungle taşımış çok bariz bir şekilde. Bak bu durumlarda diyorum ya size arkadaşlar. Ee, gerçekten yüksek elolarda jungle takımın beyni oluyor genel olarak.
E, jungle'ınız kötüyse otomatik olarak maçı kaybetme oranınız yüzde yetmiş, yüzde seksen. Çok öne geçmezseniz eğer. O yüzden arkadaşlar ben bu tarzda videoyu adamın o şunu yaptı bunu yaptı gibisinden değildi. Tamamen abi, e, öğretici mabında çektim. Yani adam şunu şurada yaptı, şunu şunu etti. Gördüklerimi hepsini size anlattım. Adamın yaptıklarını. Adam hangisini doğru yapıyor, hangisini yapmıyor gibisinden vesaire. Dediğim gibi adamın yaptıkları tüm hareketleri yapabilirsiniz ama doğru zamanda. Yani bu videoyu izlerken adamın mesela anlık verdiği kararı sizin oyunda aynı durum olmayabilir. Sizde farklı sonuçlanabilir. O da sürekli orman spamlayıp koridorları doğru şekilde takip ederseniz siz de kendi pozisyonunuzu, e, yaratabilirsiniz o durumda. Oyun içerisinde bu arada. Arkadaşlar umarım beğendiyseniz, beğenmişsinizdir. Bu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Ee, umarım hepinize yararlı bir video olmuştur. Sizleri çok seviyorum. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.